Tekrar selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival'ın birinci bölümüyle karşınızdayım gençler. Öncelikle gençler, eee, bundan önceki çektiğim eee, şey modlu Survival gençler tutmadı. Yani başka, yani eklemem gereken modlar falan vardı. Ondan dolayı çekemedim. Eee, kusura bakmayın yani gençler. Eee, şimdi o modları falan ekleyince dünyayı baştan yapmamız lazımdı. Ondan dolayı yapamadım. Eee, kule modunu gençler ayarlayamadım. Eee, bir tane kule veriyor galiba. Tam olarak bilmiyorum. Bir tane daha ekledim ama umarım bir sorun olmaz. Neyse hemen ağacı kırarak başladık. Bir saniye gençler. Evet gençler, tekrardan geldim. Oo, madenin yanında doğmuşuz. Hemen şunu bir alalım. Şöyle. Bunu da buraya koy. Tamam. Şöyle yapalım hemen. Şunu da şu şekil şöyle yapalım. Tamam. Şimdi gençler, Ee, ilk baş biraz bir taş kazacağım. Şöyle bir uçayım. Hayır. Tamam. Şimdi gençler buraya bir waypoint alıyorum. Ee, buranın adı maden. Mor renk değil, koyu kırmızı. Tamam. Maden diye bir şey yaptık. Tamam. Güzel. Ee, şimdi şunları bir kıralım. Evet, taş devri gelişimini yaptık. Ha bu arada gençler, modlu server'a gelmek istiyorsanız e, yorumlar kısmında bıraktığım e, Discord linkine tıklayıp Discord sunucumuza gelip e, birlikte oynayabiliriz gençler yani. Modlu Survival daha birkaç tane daha mod ekleyeceğim yani. Lan kırsana şunu da. Tamam. Şunu alalım hemen. Şöyle yapayım. Tamam. Şöyle. Keşke baltayı yapmasaydık ya. Tamam. Şöyle yapayım. Ee, şimdilik bu baltayı da kırayım yani. Biraz, bu körelsin biraz. Bayağı bir gitsin hatta. Ondan sonra hallederiz işimizi. Tamam. Şöyle. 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 Hemen teker teker hepsini kıracağız. Tamam. Şimdilik amacımız gençler şuradaki demirleri almak. Başka daha yapacağımız bir şeyler var. Ama bu bölümde evi yapmayacağım gençler. Ev diğer bölümde. İnşallah diğer bölümde. Allah izin verirse diğer bölümde evi yapacağız.
Kır lan, kır kır kır. Hah. Tamam, nefes aldık. Hemen şöyle yukarı bir çıkalım. Çık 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 çık. Tamam. Karşı taraftaki şeyleri kırmam lazım. Tahta harcayacağım. Ee, şimdi taş harcarsam buraya bir daha girmek zorunda kalacağım ama neyse. Şunları bir kıralım hemen. Tamam. Tamam. Şöyle şöyle tamam. Şimdi bunları kırabiliriz. Tamam, hallettik. Ee, şimdi kömür var, kömür vardı değil mi bizde? on bir tane var. Tamam, e, amacımız buradan çıkmak ama benim şuraya da gitmem lazım. Şu şekilde atlarsam. Tamam. Aa dur dur, orada da şeyler var. Demir. Okey. Tamam, şunları da bir kıralım. Tamam. Şunu alalım hemen. Tamam. Şunları aldık, tamam. Bunları da hemen şey yapalım. Tamam. Şimdi yukarı çıkacağız. Öncelikle hemen, hatta dur, bura değil. Şöyle yapalım. Yukarı çıkalım da. Yalnız akşam oldu abi, bunlar beni bitirecek ya. Allah kahretsin lan. Abi burada birka-, birkaç tane dengesiz, dengesiz, dengesizler var. Bunlar beni bitirecek. Allah! Üstüme uçtu lan. Vallahi diyorum üstüme uçtu.
Durun durun durun. Oh canıma değsin. Creeper sizi patlattı valla. Evet beni de patlattı. Gençler tekrardan geldim. Ee, envanter koruyu açtım. Geri geldim. Neyse. Creeper e, onlar havaya uçurdu diye dalga geçiyordum. Creeper beni de uçurdu harbiden de yani. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Şu yarasayı öldüreyim hele, ben yarasaya dönüşüm, dönüşme şeyi gelsin. Lan ölmüyor. Yalnız bayağı bir yarasa varmış ha. Tamam şöyle çıkalım şöyle. Aha. Tamam. İskelet olayım da ben. Tamam. Şurada kömürleri bir alalım. Şunları da bir alalım. Gençler evi video dışında yapacağım gençler. Çünkü bayağı e, ekleyeceğim. Eklenti falan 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 onlar var ya, onları ekleyeceğim. Eklenti var. Ne bileyim bundan sonra bazı modlar da var. Öyle yani. Lan benim daha çok taşım vardı. Patlayınca herhalde hepsi gitti. Neyse tamam abi. Ay- Taş kırarız ya. Yani yaklaşık bir stek demirimiz oldu gençler. Vallahi bayağı iyi gidiyoruz. Tamam. Benim yukarıya çıkmam lazım. Hadi kazma da kırıldı. Vallahi sıçtık beyler. Ee, neyse tahtamız da yok abi. Biz mecburen bir şey tahta bulmamız lazım ama nereden bulacağız tahtayı abi? Gençler mecburen şöyle bir şey yapacağım. Kit çekin. Yani mecbur mecburum yani. Başka yapacak bir şeyim yok çünkü. Aa kule. Kule bu kule, kule var lan, dur dur.
Tamam, bunları öldürdüm. Buranın alt katı da var lan. Alt katı da buradan iniliyor. Tamam. Oo güzel güzel. Tamam, şunları da alalım. Taş balta güzel. Elma. Çiğ mi bunlar? Yok. E, pişmiş lazım bize. Tamam. E, öncelikle şunların bir sesini kısayım ben. Tamam. Şimdi gençler öncelikle e, bir tane şey e, taş e, kazma yapmamız lazım. Şöyle. Tamam. Tamam, bunları kıracağım yani. Level kasmak için. Üst kata çıkalım hemen. Çiğ var ya full. Ha, şunları da alalım. Tamam. Tamam. on level olduk. Tamam. Şöyle huş ağaçlarını da alalım. Lazım olacaktır gençler yani. Diğer, diğer bölümü ev, gençler evi video dışındayken yapacağım. Çünkü ev yapmak uzun sürüyor. Ve yani video da anlamsız oluyor o şekilde. Ben e, video, video dışında gençler evi yapacağım. Tasarlayacağım. Öyle yani. Oo bunlar iyi. Bak bunlar iş görür. Bu ne? Dikenler. Tamam. Tamam. Ee, tamam başka da bir şey yok. Patates var da onu almayacağım. Gerek yok yani. Tamam, havuç alalım. Patlama koruması varmış. Tabi bunların demiri çıkarsa bunları atarım zaten. Şöyle andezitleri bir atayım ben. Kemikleri de at. Zaten kemiğe gere- gerek yok. Çekil çekil çekil. Çekil lan. Zümrüt buldum. Alayım. Lazım olur. Şöyle tamam. Tamam, yukarı çıkalım.
Tamam. Altın elma bak güzel. Bak işimize çok iyi yarar. Kömür tamam. Altın at zırhı bunu almayacağım. Darbe. Heh. Bunu da alalım. Öncelikle ben şunları ben bir giyeyim ya. Bir dakika, tamir. Patlama koruması. Şunu ver. Tamam. Tamam. Altın. Güzel. Bak demir de bulduk. Bu da çok iyi. Pişmiş var. Ee, delme. Tamam. Ee, büyülük. Ne lan bu? Tamam. Güzel. Ee, pişmiş balıklar da almayacağım gençler. Şu anlık gerek yok. Gerek duymuyorum yani şu an. Eğer. Eğer de alalım hemen. Yalnız envanter doldu. Ee, bunu buraya bırakıyorum. Bunu da buraya. Taş baltayı da bir tanesini bırakıyorum. Ee, kırık taş şunu şuna birleştir. Barutu at buraya. Deriye at. Bunu da bu lazım olabilir. Tamam. Şunları da bir kıralım hemen. Ya Wither iskeleti güzel. Bir tane keseceğim o, o, o yüzden. Tamam. Canım yalnız biraz gidiyor. Bu şey gitsin de bir. Şu etki ve yarattı gençler üstümüzde. Oy güzel. Ateş koruması. Ateş koruması, dikenler tamam. Altın güzel. Demir bu da çok iyi. Oy. Tüy düşüşü. Tamam. Bunu ver. Kırılmazlık tamam. Lan ne yapıyorsun geri zekalı? Bir e, şey gençler, e, elmas kazma bulsak güzel olacak da. Bulamadık ama. Abi burası boss'un yeri. Darbe kırılmazlık, şunu alayım. Tamam. Verimlilik tamam. Şunu bırak. Tamam. Kırılmazlık, keskinlik. Gençler ben buraya bir spawn point çekeceğim. Spawn, bir dakika, spawn point. Yazamadım. Tamam. Şimdi gençler amacım şu. Amacım boss'u kesmek, şu üstündeki şeyleri atacağım. Allah kahretsin, yanıyorum.
Tamam, Wither iskelet oldum. Şimdi ateş koruması değil, tamir ateş koruması bağlanma laneti. Bunu takalım hemen. Bu neydi? Tüy düşüşü. Tamam. Patlama koruması, tamir. Ateş koruması. Tamam, şunu da alalım hemen. Tamam, savaşmaya hazırız galiba. Ölmedi lan. Aga bu adam aşağı düştü direkt. Nere? Nereye gitti lan o? Aşağı mı düştü acaba? Aga adam kayboldu. Harbi diyorum. Aha burada. Ha totem. Totemi alayım ben. Gençler bayağı bir ölümsüzlük totemi vardı burada. Kayboldu ama neyse. Abi ölmüyor bu ya. Abi bu ölmüyor. Bu ne? Nasıl boss bu? Ölmüyor abi, yok. Benim bir yere pusup buna vurmam lazım. Üst tarafta mı acaba bu arkadaş? Şunu lan, bu değil. Şunu at. Oha oha. İçimden geçti hayvan. Dur. Lan bu gerizekalı gene aşağı gitti.
Ölmek üzereyim abi. Canım gitti. Canım can diye bir şey kalmadı. Al. Sıkışmış diyecektim. Abi benim içimden geçecek lan, geliyor. Gelme. Gençler vallahi çok zor bir şey bu ya. Vallahi bunu atlatmam bayağı zamanımı alacak benim. Uf, vallahi yor yoruyor ha. Hani bende tüy düşüşü vardı. Nasıl, nasıl öldüm ben? Demek ki her zaman çalışmıyor. Abi zırhın yarı canı gitti. Ben bunu öldürürsem bir şey kazanamazsam harbi çok kötü olur. Tamam. Şuradan hemen bir aşağı inelim. Tamam. Kule patlıyor galiba. Evet gençler, ee, gördüğünüz gibi kule boss'unu da geçtik. Neyse gençler, o zaman bu bölümü burada bitirelim. Bir dahaki bölüm ee, gençler yeni yap yani ev yapacağım video dışında. Ee, oradan devam edeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.